Herkese selamlar saygılar arkadaşlar. Türk Hava Yolları hissemize tekrar beraberiz. İlk beş saniyelik yasal uyarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Özet olarak geçmek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler, yorumlar herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nın hissesiyle e, yani grafik olarak başlayalım. Türk Hava Yolları yüzde üç nokta altmış yedilik bir yükselişle Cuma gününü iki yüz elli dörtten kapamış arkadaşlar. E, pazartesi gününe bir yorum e, yapmak üzere şu videoyu çekiyorum zaten. E, burada My Long Entry ve öncesine gelen e, yeşil yuvarlağımız arkadaşlar biraz daha hacimle beraber gelen bir e, yükseliş olmuş. Bu da gayet güzel. E, genel manada süper trend de hala e, şunu kapatırsak eğer bir merdiven misali kendini yukarı atmaya çalışıyor. Bunun anlamlanması için e, bu yükselişlerin hani bu açının kapanmaması gerekir tabii ki de. Yani genel manada şu indikatörlerin ikisinin beraber yanması e, olumlu senaryo. Yani kısa vadede olumlu bir senaryo gözüküyor. Uzun vadede de Türk Hava Yolları'nın yorumlarını yapacağım zaten. E, aynısı zaten şurada da var. E, indikatörleri buradan e, siz de ekleyip e, benim gibi bakabilirsiniz. Hani bu ikisi beraber yanınca ne oluyor? E, daha öncesine bakalım arkadaşlar. Tabi bazen My Long Entry ile yeşil duvarların arası açılabiliyor. E, bu da duruma bağlı arkadaşlar. Her zaman e, istediğiniz tepkiyi veremeyebilir ama e, görüyorsunuz iki yüz altmış üç seviyelere kadar gelmiş. E, nereden? E, şöyle kapatırsak tekrar. Nereden? iki yüz ellili seviyelere, seviyelerden iki yüz altmışlı sev-, iki yüz altmış dörtlü seviyelere gelmiş. Aynısını tekrar şurada da yapmış. E, bunları inceleyip e, ve tabi risk analizini de yaparak e, artık size bırakıyorum ben. Ama genel manada bu iki yuvarlak ve hani yuvarlak ve My Long Entry açması bizim için gayet olumlu oluyor. Hacimle de beraber bunu desteklerseniz daha e, doğru karar vermiş olursunuz. Ama dediğim gibi her zaman e, doğruluk payı e, yani yan, yanılma payı vardır indikatörlerin. Sonuçta e, TradingView verilerine göre oluşmuş indikatörler bunlar. Yani yatırım tavsiyesi olarak algılamayın şahsen. E, Türk Hava Yolları'nın teknik kısmına ve tahmin kısmına gelirsek eğer tahmin olarak ilk önce ona geçelim. Tahmin benim dediğim gibi hala üç yüz dört yüz e, yani dört yüze daha yaklaşık bir bantta yer alacağını düşünüyorum ben. E, zaten TradingView'in fiyat hedefi de bu şekilde. E, üç yüz beşten e, bahsetmiş. E, yani hala yolu var. Dediğim gibi benim için e, ne zaman e, peak seviyelerine gelir artık şöyle söyleyeyim. dokuzuncu dokuzuncu ay bilançosu, üçüncü çeyrek bilançosu açıklanmaya yakınlaşır veya ondan sonra yani ya öncesi ya sonrası bir e, kendini yukarı atma çabasında bulunur diye düşünüyorum. Ben bu şekilde tahmin ediyorum. E, ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. E, Türk Hava Yolları'nda tahminim bu şekilde. Türk Hava Yolları'nda teknik analizine geçersek arkadaşlar şöyle genel anlamda anlaşılması gerekirse Bir aylı alayım şöyle. Aynen, hareketli ortalamalar güçlü al. Özet olarak al vermesi gayet iyi. Benim genel yorumum herhangi bir hisse için allar, e, al kısmı onun üzerinde ise bu gayet olumlu bir sinyal oluyor. E, benim açımdan tabii. Bu benim açımdan. Siz nasıl değerlendirirsiniz bilemem. E, yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Al on dört, al on üç. E, osilatörlerde biraz kafa karışık galiba. E, sat kısmına biraz ağırlık vermiş. Ama al kısmının onun üzerinde olması genel manada e, benim için gayet iyi. E, olumlu bir senaryo çiziyor. TradingView'i bırakıp e, kap bildirimlerine geçelim. Önemli bir bildirim varsa onu okuyalım. Son beş bildirimde geniş gövde uçak alımı ile alakalı bir özel durum açıklaması var. Aynen. Genel manada aynen. Yeni olarak haber bu. Şunu bir okuyalım. Yönetim kurulumuz ortaklığımızın büyüme hedefleri doğrultusunda iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarında teslim alınmak üzere on adet A üç yüz elli dokuz yüz tipi yolcu uçağının Airbus'tan satın alınmasına karar verilmiştir demiş. Şimdi tabii iki yıl sonrası, üç yıl sonrası ve dört yıl sonrasında yıllarında teslim alınmak üzere demiş ve on adet demiş. Ya genel anlamda güzel. E, ileriye yönelik, yönelik bir e, yatırım galiba. Yani benim anladığım kadarıyla bu haberden dolayı uçak alımına e, karar verilmiş, yani satın alınmasına Airbus firmasından. Bu şekilde Türk Hava Yolları'nda son bildirim de buymuş. E, Investing'e geçersek eğer teknik kısmına. Investing teknik kısmına geçtiğimizde arkadaşlar saatlikte alın yirmi olması gayet güzel. E, ve diğerlerinde de zaten önemli bir e, şey olumsuzluk yok. Aylığa gelelim biz. Direkt şu aradakileri atlayalım arkadaşlar. Yani kısa vade uzun vade olarak düşünelim. Ee, aslında aylık olarak da uzun vade düşünülmez ama genel manada şöyle alsat yapmaktan e, öte bir e, aylık en azından biraz e, günlük olarak e, düşünmeyelim. Teknik indikatörlerde yedi al, on dokuz al, e, al on iki olması gayet iyi. Yani aylıkta da saatlikte de alların e, birbirine yakın olması ve satların hani herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmaması gayet iyi. E, bunu şurada da demiştik zaten. TradingView'de de demiştik. İki site yorumu da gayet güzel geldi. E, tabii son bildirim de geniş gövde uçak alımı da gayet olumlu bir haber. Türk Hava Yolları'nın özet raporunu da görüyorsunuz. E, özet gelir tablosunda herhangi bir olumsuzluk yok. Satışlar güzel, brüt kar güzel, esas faaliyet karı, FAVÖK, net dönem karı gayet güzel gelmiş. Şimdi sadece burada olumsuzluk olarak şura gözünüze çarpabilir. Bunlar da zaten yüzdesi olarak çok fazla bir e, borç yok zaten. Finansal borçlar ve net borçlarda e, bir tık zaten Aslında kabul edilebilir bir artış var. E, Türk Hava Yolları da e, özet raporu ve bilançosu bu şekildeydi. Öz kaynaklarına artış göstermiş. Dönem varlıkları, doğrudan varlıklarında artış göstermiş. Sadece şu olumsuzluk var ama genel manada Türk Hava Yolları e, benim e, kanaatimce dokuzuncu ay ve on ikinci aylara yaklaşırken e, daha hareketli, daha mükemmel tablolar, böyle en azından yüzde yüzleri aşan bir e, özet gelir tablosu veya özet bilanço. Özet bilançoda fazla oynama olmayabilir ama şu sol tarafı düşündüğümüzde hani özet gelir tablosunda gayet güzel senaryolar göreceğimizi ben şahsen tahmin ediyorum. E, yatırım tavsiyesi olarak algılamayın e, lütfen bu şekilde. Yani Türk Hava Yolları'nda bu şekilde yorumladık arkadaşlar. Yorumlarda herhangi bir hisseyi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Vaktim olursa hissenin analizini, yorumunu sizlere çekerim arkadaşlar. Genelde bir iki gün içerisinde geri dönüyorum. Ee, bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açarsanız da videolarımızdan en kısa siz haberdar olursunuz. Şimdilik hoşçakalın. İyi günler.